Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pandispanyalı kremalı pasta tarifimiz var. 4 tane yumurtam var. Sarısını beyazını ayırdım. Bir su bardağı toz şekerim var. Bir vanilya, bir kabartma tozum. Ondan sonra bir su bardağı 2 yemek kaşığı unum var. Yarım çay bardağı da ılık suyumuz var. Şimdi başlıyoruz. Önce yumurtalarımızı döküyoruz. Bu arada bizim küçük prensesimiz yapıyor pastayı. Evet, şimdi bunu biraz köpürene kadar çırpıyoruz. Beyazlanana kadar. Şimdi azar azar ılık suyumuzu da ilave ediyoruz. Hep birden boşaltmıyoruz. Evet, yumurtamızı güzelce çırptık. Şimdi bir vanilya, bir kabartma tozu eledik ama. Onu döküyoruz. Unumuzu da döküyoruz. Unumuzu da eledik. Bir su bardağı 2 yemek kaşığı ayrı var. Şimdi bunu güzelce çırpıyoruz. Evet, şimdi spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Evet. Evet, kekimizin hamuru tamam, güzelce oldu. Şimdi yumurtanın beyazını çırpacağız. Yumurtamızın beyazını koyduk. Şimdi bir fiske tuzumuzu da atıyoruz.
Evet arkadaşlar. Attık. Şimdi arkadaşlar biraz bulut gibi olan kadar beyazlaşana kadar mikserle çırpacağız. Karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın böyle köpük oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle yavaş yavaş döküyoruz bunun üzerine. Sonra karıştıracağız arkadaşlar birazcık.
Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz bu şekilde. Dıştan içe doğru. Arkadaşlar şöyle 180 derecede fırınımızı ayarlıyoruz. Kremamızı karıştırana kadar arkadaşlar ısınmaya bırakabiliriz. Arkadaşlar çok güzel bir kıvam oldu. Gördüğünüz gibi. Yani şahane oldu arkadaşlar. Ölçülerimiz çok iyi. Arkadaşlar bu şekilde bir tepsimiz var. Böyle her yere yayılacak şekilde döküyoruz. Arkadaşlar böyle vuruyoruz hava kabarcıkları insin diye, çıksın diye. Sonra 180 derecelik fırınımızda 35 dakika kadar bekleteceğiz. Su da koyuyoruz arkadaşlar yanına suyu dayanıklı, fırına dayanıklı bir kapta. Şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi sizlerle muhallebi yapacağız. İlk olarak 3,5 su bardağı süt koyacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar unumuzu koyacağız arkadaşlar. Bunu kıvamınıza göre zaten değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çırpıcıyla karıştırmamız gerekiyor güzel bir şekilde. Biraz olmaya başladığında da ocağımızı açacağız arkadaşlar. Ama hep karıştırmamız gerekiyor ocağımızı açtıktan sonra. Arkadaşlar şimdi soğukken topaklanmaması için iyice bir karıştırdık bu şekilde. Bu görünüm alması gerekiyor. Ve ayrıca arkadaşlar ben biraz az söylemiştim size o zaman. Yani bu daha az kişiniz varsa o tarifi de uygulayabilirsiniz. Ben şu anda 5 su bardağı koydum ve 5 su bardağı, 5 kaşıktan un koydum arkadaşlar. Şimdi ocağımı açıyorum. Ve topaklamaması için iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi birazcık kabardı kekimizde, pandispanyamızda. Arkadaşlar hiç az olursa da üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü zaten fırına girdi mi o yani kabarmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kaynamaya başladı bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben hemen şimdi iki parmak eksik bir su bardağından şeker koyacağım arkadaşlar. Toz şeker koyacağım. Yine karıştırmaya devam ediyorum tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımızı koyuyoruz, ilave ediyoruz. İyice bir yani pişti bu. Sıcakladı. Şimdi arkadaşlar yağımız bu şekilde. Yağımızı bu şekilde karıştırıyoruz. Artık kremamız göbek atmaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi altını kapattım. İyice çok güzel kaynadı arkadaşlar, pişti. Şimdi şeker vanilimi döküyorum arkadaşlar şu şekilde. Şimdi böyle birazcık daha karıştırıp ilave. Evet arkadaşlar, şimdi yavaşça ilave etmeye başlıyoruz. Lütfen arkadaşlar yetişkin birinden yardım alın. Çok sıcak olabilir. Tamam arkadaşlar. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. O sırada meyvelerimizi keseceğiz. Arkadaşlar şimdi iki tanesi de hazır arkadaşlar şimdi. Bu arada bizim birazcık kalıbımız geniş olduğu için, büyük olduğu için kekimiz birazcık az kabardı. Şimdi arkadaşlar evet, ben şimdi kapadık biz. Şimdi arkadaşlar bunun birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Sonra dediğim gibi meyvelerimizi kesmeye başlayacağız ve süsleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kekimi ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel olur. Çok da bakın arkadaşlar, böyle yani aşırı güzel oldu. Sesler de geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi aşırı güzel oldu. Bakın şu rengi arkadaşlar. Harika da bir tadı var, kıvamı var arkadaşlar. Şimdi muhallebisini dökeceğiz. Meyvelerimiz de burada zaten. Şimdi arkadaşlar muhallebi güzelce, kremamızı güzelce yayıyoruz. Spatula yardımıyla da yapabiliriz arkadaşlar. Meyvelerimizi de sonra koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk önce bol bol dökelim arkadaşlar. Sonra spatula veya kaşığın böyle arka kısmıyla yaydırmaya başlayabiliriz. Şimdi yayıyoruz. Şimdi arkadaşlar meyveleri güzel bir şekilde diziyoruz. Şimdi arkadaşlar ara katı kapatıp bunu da biraz kremalayıp şimdi meyvelerimizi dizdik. Burada da üstüne koyacağımız meyveler var arkadaşlar. Siz dilerseniz birazcık bunlardan da koyabilirsiniz. Üste daha az meyve koyabilirsiniz. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar üzerini kapattık. Bu şekilde birazcık daha krema ilave edeceğiz üstüne. Buraları da kapatacağız arkadaşlar. Ben buzdolabı poşetiyle krem şantimle sos yapacağım pastamın üstüne arkadaşlar. Ve mandalina ve çileğimle. Dilerseniz pasta süsleri kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde. Evet. Arkadaşlar poşetin ucundan bizim şeyimiz, bizim krema poşetimizin ucunu bir buzdolabı poşetine taktık. Ve bu şekilde içine krem şanti koyduk. Böyle yaptık. Evet arkadaşlar, harika bir pastamız oldu. Arkadaşlar yani çok uğraştık bunu yaparken, elimizi yüzümüze bulaştırdık. Yani gerçekten harika oldu bence. Keşke size tadabilseydiniz. Umarım denersiniz. Benim de bir kanalım var Ece Bahadır Aysel. Lütfen Ece Bahadır Aysel Nisangül'ün Mutfağı'na abone olun. Afiyet olsun. Hoşçakalın.